Çocuklar artık diş hekimlerinden korkmuyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği yeni binasında Kepez'de son teknoloji imkanları kullanarak hizmet vermeye devam ediyor.
beş Nisan'dan itibaren beş diş hekimimizle yedi on dört yaş arası çocuk hasta kabulüne başladık. İlerleyen günlerde beş diş hekimiyle yetişkinler için de ağız diş sağlığı hizmetimiz faaliyete geçtiğinde halkımıza duyurulacaktır. Bununla birlikte yedi yaş ve üstü çocuk ve yetişkinler için psikolog hizmetimiz de bulunmaktadır. Polikliniğimizde sosyal güvence aranmaksızın tamamen ücretsiz olarak tüm Antalya halkına ağız diş muayenesi, panoramik röntgen çekimi, dolgu, diş çekimi, kanal tedavisi ve diş taşı temizliği işlemleri Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılmaktadır.
Dişim çekilecek, heyecanlıyım. Doktor ablalarla bana çok iyi bakıyor.
Doktor abiye teşekkür ediyorum beni, beni iyileştirdiği için. Dişim bundan sonra ağrımayacak.
Diş taşı temizliği yapılacak, dişlerim daha güzel olacak ve daha temiz.
Yakında yetişkinleri de kabul edecek poliklinikte psikolog hizmeti de başladı.
Burada öncelikle yedi yaştan itibaren çocuk, ergen ve yetişkin olmak üzere psikolojik destek ihtiyacı duyan tüm vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Konu daha özelinde değişebildiği için danışanın talebine göre tedavi süreci başlatıyoruz.
Belediyemize vermiş olduğu bu hizmetten dolayı çok teşekkür ediyorum. Çok memnunuz. Doktor hanımlar olsun, hemşireler olsun çok iyiler.
Eski yerine geliydik. Oradan bura taşındı. Bura daha iyi olmuş. Daha güzel. Teşekkür ederiz başkanımıza bu hizmeti verdiği için halkımıza.
Önceden eski yerine de geliydik. Çok iyi hizmet veriyorlar. Çok temiz, çok güzel. Burası daha iyi. Başkanımızdan çok memnunuz. Ücretsiz olarak yararlanıyoruz.
Polikliniğimizde sadece randevulu hasta kabulü yapılmaktadır. Kamu mesai saatleri içerisinde sıfır iki yüz kırk iki üç yüz altmış bir otuz dokuz on sekiz numaralı telefondan randevu alınabilmektedir.
Antalya için çalışıyoruz.